Kim paylaştı kulis haberini? İsa Karakaş paylaştı ama onun kulis haberinden önce bu promosyon konusu iptal, yani toplantı işi iptal mi oldu? Bankalar kendi başına karar mı verecek? Nereden çıktı bu mesele? Hepsini bu yayın içerisinde sizlere anlatmaya çalışacağım.
Esas hoş geldiniz.
İsa Karakaş'ın verdiği kulis haberi, hani dört bin beş yüz mi olur, beş bin mi olur? Ee, geçen haftaki işte Rasim Ozan Kütahyalı'nın ortaya attığı iddia vesaire. Bununla ilgili İsa Karakaş şöyle bir yorumda bulunmuş. Diyor ki, bakın net bir şekilde paylaşıyorum sizlere. Şöyle bir şey söylüyor. Son diyor kulis bilgisi. Bayram ikramiyeleri ile ilgili son kulis bilgisi. Ekonomi yönetiminin bir kırmızı çizgisi var. Hedef enflasyonu artırmadan artırabilirsiniz dediklerini öne sürüyor. Yani ekonomi yönetimi demiş ki bayram ikramiyeleri ile ilgili bu artış olacaksa bu hedef enflasyon oranında olmak durumunda. Peki ne savunuluyordu ikramiyelerin artışında? Siz bu artışı yapacaksanız e, bu son altı aylık değil de bir yıllık, geçtiğimiz bir yıllık enflasyon oranı dolayısıyla o da yüzde kırk dört küsuratlı bir rakamdı. Fakat İsa Karakaş'ın kulis haberine göre o diyor ki e, ekonomi yönetimi burada iki bin yirmi beşin hedeflenen enflasyonunu savunduklarını ifade ediyor. Bu konuda ısrar ettiklerini söylüyor. Hedef enflasyonda yüzde yirmi dört diye belirtmiş. Bu da azami, azami üç bin yedi yüz lira civarında diye belirtiyor. Ancak emeklilere son işte Ocak ayında bir refah artışı olmadığı için bu rakamın Sayın Cumhurbaşkanı'yla dört bin lira, bu rakam dört bin liraya gelebilir diyor. Ama açık açık şunu söylüyor İsa Karakaş: dört bin lirayı geçmeyen bir bayram ikramiyesi göreceğiz. Bu rakam Kurban Bayramı'nda da artmayacak diyor. İsa Karakaş'ın böyle bir çıkışı var. Emekli ikramiyeleriyle ilgili çeşitli spekülasyonlar yapılıyor. Emeklilerin umutlarıyla oynanmamalı. Emek, e, ekonominin gerçekleriyle örtüşmeyen yüksek rakamların telaffuz edilmesi doğru değil diyor. Orada sekiz bin lira rakamları falan da söylüyor. Bunu tahminimce konuşuyorum. Muhtemelen bu Rasim Ozan Kütahyalı'nın işte geçen hafta emeklilere seyyanen gibi bir işte zam gelecek, yani ikramiye açısından zam gelecek söylemi üzerine de söylüyor olabilir değerli izleyenler. Onu da ifade etmiş olalım. Ama ekonomi yönetiminin zaten en baştan itibaren her konuda, yani emekliler konusunda, işte asgari ücretler, diğer maaşlı kim varsa bu konuda hep böyle bir tavırlar, tavır içerisinde olduklarını söylemiştik. Ancak şu ıı, ikinci bir opsiyon oluyor ekonomi yönetimi için. Baskın taraf onlar olduğu için konuşuyoruz. Onlar ancak şöyle bir formül uyguluyor. Mesela işte son kulis haberine göre demişler ya hedef enflasyonu geçmesin diye. üç bin yedi yüz lira mı? İşte bu dört bin liraya mı yuvarlanacak?
Peki burada bir baskı var. beş bin lira yapalım baskısı mı var? O zaman ekonomi yönetimi şunun peşine düşer. Der ki bize bir zaman verin. Çünkü daha önce böyle yaptılar. Bize bir zaman verin. Biz bunu bir başkasının üstüne yıkabilecek miyiz? Yani bunu işverenin ya da farklı bir kaynağın üzerine yıkabilecek miyiz? Kendi bütçemizin içerisinden vermeden nasıl bunu bir başkasına yıkabiliriz diyecekler ve o e, doğrultuda da ancak bu beş bin lira rakamlarını falan görebiliriz. Hep bu şekilde e, süreci götürdüler. İsa Karakaş'ın da böyle bir e, değerli izleyenler kulis haberi oldu. Onu da paylaşmış olalım. Şimdi gelelim promosyon meselesiyle ilgili e, haber, habere. Dün biliyorsunuz promosyon konusunda bir kırk bin T L rakamı ortaya atılmıştı. E, ve bu kırk bin T L rakamı acaba şunu düşündüm bu haberi gördüğüm zaman, e, S G K'daki kaynaklar diye belirtilmiş ya, S G K'yı ürküttü mü? Yani şimdi bu promosyon meselesi S G K niye ürkütsün kardeşim? Yani S G K şu anda zaten tam da böyle iktidarın isteyeceği bir mesele ya bu promosyon konusu. Kendi ceplerinden bir şey çıkmayacak. Kafaları rahat olacak. Çünkü bunun üzerinden de bir siyaset yapacaklar. Şimdi bir tane kaynak var. Hangi haber sitesine girerseniz girin şu yazıyor. Emekliye kötü haber, işte promosyon meselesinde umutlar suya düştü, promosyon işi şey, toplantısı olmayacak falan diye haberler. Bu haber S G K'nın bir açıklaması değil. Onu söyleyeyim size öncelikle. Yani S G K tutup böyle bir e, toplantı yapmayacağız, böyle bir anlaşma yapmayacağız diye bir açıklama yapmadı. Peki bu açıklama nereden çıktı? Gazeteci Olcay Aydilek bir tweet attı. Tweetinde dedi ki S G K ile bankalar arasında yapılacak yeni protokolle emekli promosyonlarının kırk bin liraya çıkacağı iddialarının ardı arkası kesilmiyor. Bakın bu kırk bin lira meselesi dün ortaya, yani bir günlük bir konu aslında. Dün ortaya çıktı. Güvenilir kaynaklara göre, güvenilir kaynaklara göre bu yıl S G K ile bankalar arasında promosyona ilişkin bir protokol imzalanmayabilir. Bu kesin görünüyor diyor. Şimdi imzalanmayabilir, bir ihtimal imzalanmayacak diye yazmamış, imzalanmayabilir deyip bu kesin görünüyor diye de bir ekleme yapmış ve dolayısıyla şunu e, eklemiş Olcay Aydilek, diyor ki her bir banka emekli promosyonlarıyla ilgili kararı kendisi verecek. Görünen o ki promosyonlar yerinde sayabilir. Valla özellikle Ocak ayından sonra promosyonlar pek yerinde saymadı. Bankaların son bir aydır e, sürekli reklam girmesi, sürekli reklam paylaşması. Aynı zamanda bu promosyon meselesini dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Bu kadar alevlendiren de bankaların kendisi, yani bir anda bir reklam politikası izlediler son bir aydır. Deli gibi promosyon e, meselelerini paylaşmaya başladılar. Ama bu toplantı konusunun ilk çıkışı şuradaydı. C N B C'de Hazal Ateş'in haberinde o demişti ki, yazmıştı ki daha doğrusu, Böyle bir toplantı yapılacak Mart ayında diye. S G K uzmanlarının büyük bir çoğunluğu, S G K uzmanlarının büyük bir çoğunluğu, en azından ben yayında olsun yayın dışı konuştuğum uzmanların çoğu şunu söylüyor. Emekliler e, bu toplantı bekleniyor, toplantı olmayabilir ama ne olursa olsun Mart'ın ortasını beklesinler. Yani çünkü şöyle olabilir, bu kırk bin lira rakamları ortaya çıkar. Çünkü e, kırk bin lira rakamı daha yok. Yani burada da bir banka yarışı var ya, onu da söylemek istiyorum size. Bu banka yarışı da sürüyor. Şimdi S G K'nın içerisinden hangi kaynak bu bilgiyi verdi o da bilinmiyor. E, iki tane ihtimal öngörüyorum yani ben kişisel yorumu sizlere öyle aktarmış olayım. Şimdi bu bankaların yarışı varken ve bu toplantı öncesi e, bankalar da hızlı bir şekilde emekli çekmek istiyor. Hemen çekerse ne ala, yani hemen çekerse bu toplantı olmadan, ihtimal dahilinde olan toplantı olmadan o banka için harika bir şey. Şimdi tutup S G K'nın içerisinden bir kaynak böyle bir toplantı olmayacak deyip son bir hafta kala ya da üç beş gün kala bir toplantı yaparlar, rakamları güncellerlerse o zaman işte maalesef emekli biraz ters köşede olacak. Ee, o yüzden Mart'ın ortası meselesi e, önemli değerli izleyenler, bu haberi de böyle paylaşmış olayım. TÜED Başkanı'ndan bir bankalarla ilgili bir tespit geldi. Birazdan da e, ana manşetteki meseleyi konuşacağız. Ana manşete geçeceğiz. Bankalarla ilgili bir veri paylaştı. Bence önemli. Bu promosyon meselesine niye bu kadar saldırıyorlar? Yani emekliyi çekmek amaçlı. E, o diyor ki Türkiye Emekliler Derneği Şube Başkanı Hasan Can Karataş, B D D K'nın bankacılık sektörünün verilerine göre Kasım iki bin yirmi dört sonu itibariyle sektörün e, dönem net karı iki bin yirmi dört için bankaların beş yüz seksen üç milyar lira, iki bin yirmi üç e, net karı altı yüz üç milyar lira, iki bin yirmi yedide bu rakam dört yüz otuz beş milyar lira oldu diye yazmış. Daha doğrusu açıklamış, özür diliyorum. E, bütün emeklilere üç yıl için ödenen rakamlar ortada yirmi milyar T L. Bakın bütün bankaların promosyonda ödediği para yirmi milyar T L. Bütün bankaların üç yıllık kar geliri ise bir nokta altı trilyon lira. Bu karlardan promosyon olarak emeklilere ödenen toplam tutar bankaların toplam karının sadece, bakın toplam karının binde sekiz buçuğu kadar oldu diye anlatıyor. Tabii bu sizlerin emekli maaşları üzerinden de kar elde ediyor ya bankalar. Onun üzerinden de çok ciddi kazançlar elde ediyorlar. Ama toplam karı üzerindeki verisi de bu e, Emekliler Derneği Şube Başkanı'nın açıklamasında yer almış. Peki şimdi